Meteorolojik veriler itfaiyenin ve günlük yaşamın direkt e, içerisinde bizleri yönlendirirken, itfaiye olaylarını yönlendirirken vatandaşın yaşam kalitesini de etkileyen en önemli unsurlar oluşturmaktadır. Bu havaların soğumasıyla birlikte katı yakıt kullanan ve evlerinde soba kuranlara özellikle şunu belirtmek istiyoruz ki bacalarını soba kurmadan önce kontrol etmelerini, herhangi bir nedenle kuş ölüsü, küçük taş, tuğla, biriket parçalarının bir şekilde bacanın içerisine girmesi beraberinde baca çekiş hızını etkilediği gibi baca temizliğini de ön plana çıkartmaktadır. Bacaların normal rutin temizliğini soba kurmadan önce yapmalarını, içerisine herhangi bir parça olup olmadığı konusunda e, deneyimli e, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin yetki verdiği firmalar aracılığıyla bu temizliği yaptırmalarını ve bandrollerini mutlaka almalarını kendilerine tavsiye ediyoruz. Bir e, sobayı kurarken baca temizliğini gerçekleştirdik. E, buna bağlı olarak sobayı kurarken e, altına mutlaka bir sacdan veya mermerden parça koymak suretiyle yerle bağlantısını kesip sonra sobayı kurup en kısa mesafeden bacaya ulaşmasını, baca bağlantı kısmında e, boruların, soba borularının iç içe geçtiğini, içine geçtiğini e, tespit etmelerini, bağlantılarını ise sızdırmaz, e, duman sızdırmaz bantlarla veya e, tuzlu e, bir bez parçasıyla sarmak suretiyle soba içerisinden e, bacaya doğru gidişte e, sızıntının dışarıya çıkmasının engellenmesini tavsiye ediyoruz. Özellikle yakmaya çalıştığımız zaman sobayı katı yakıtlarda mutlaka ve mutlaka üstten yakmamız gerektiği konusunda kendilerini bir kez daha uyarmak isteriz. Bunun yanı sıra tutuşturmak amacıyla kolonya, benzin, tiner vesaire gibi Malzemelerin kullanılması beraberinde parlama, patlama ve etrafa sıçrayan parçaların evi tutuşturmasını ön plana çıkartacağı bilgisiyle birlikte dikkatli bir şekilde bu işi yapmaları konusunda tavsiyelerimizi belirtmek isteriz. Lodos çıktığı zaman geri tepme olacağını ön planda tutmak suretiyle ön planda tutmak suretiyle saat e, uyku saatinden en az iki saat önce sobanın içerisine herhangi bir şekilde eğer kömür vesaire atılmış ise e, uyanık durmalarını, onu tutuştuktan sonra kor vaziyetini aldıktan sonra e, yatmalarını hayatları açısından önemsiyoruz. Karbonmonoksit sızıntısı, e, karbonmonoksite baktığımızda bunun bir e, renksiz, kokusuz bir gaz olduğunu ve hücrelere oksijen transferini engellemek suretiyle baş ağrısı, stres, terleme, beraberinde de tatlı bir uykuyla beraber yaşamla ölüm arasındaki ince çizgiyi ön plana çıkarttığı bilgisiyle halkımızı buluştururken özellikle katı yakıtlar kısmında bu konulara dikkat etmelerini beyan ediyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediye'miz doğalgaz çalışmalarıyla beraber şehrin birçok noktasında ilçelerimiz dahil olmak üzere doğalgazla halkımızı buluşturmuş durumda. Burada da merkezi sistem ve e, bireysel ısınma ön plana çıkıyor. Bireysel ısınmada kesinlikle menfezlerin kapatılmaması gerektiği, yetkili firmalarca yıllık periyodik kontrollerin yapılmasını kendilerine tavsiye ederken lodoslu havalar için de ayrıca dikkatli olmaları konusunda uyarmak isteriz. Olumsuzluk anında yüz on iki çağrı merkezi yedi gün yirmi dört saat Türkiye genelinde hizmet etmekte olup açık adreslerini e, belirttikleri zaman en yakın sağlık, itfaiye, polis ekipleri, jandarma ekiplerimiz halkımızın yanında olacak ve oradaki olumsuzluğu söndürmek için, e, ortadan kaldırmak için mücadele edecektir. Bunu da bir kez daha paylaşmak isteriz.